Megamag'den herkese merhaba. Olaylı magazin gündemimizle tekrardan karşınızdayız. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Önceki gün magazin gündemine bomba gibi düşen Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atiksoy'un boşanacağı haberleri üzerine Tuğçe Aral da Oktay'ın kendisini sosyal medya mesajları üzerinden taciz ettiğini iddia etmişti. Berk Oktay magazin basında konuşulan iddialara sosyal medya hesabından avukatı aracılığıyla yanıt verdi. Oyuncunun avukatı Nagehan Boyraz haberlerden sonra hukuki hazırlıkların yapıldığını açıkladı. Geçtiğimiz haftalarda iş insanı Samir Balkan'la aşk yaşadığını öğrendiğimiz oyuncu Melisa Döngel, önceki gün alışveriş yaparken kameralara yakalandı. Muhabirlerle ayaküstü sohbet eden güzel oyuncunun aşk sorularına kaçamak yanıtlar vermesi dikkat çekti. Nazara inanıyorum şeklinde konuşan Döngel, özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih ettiğini belirtirken nazara karşı kendisini dualarla koruduğunu açıkladı. Düğün günü hamile olduğunu açıklayan oyuncu Beste Kökdemir, eşi Fazıl Erdinç Çatak'la bebeklerinin cinsiyetini gözyaşlarıyla açıklamıştı. Erkek bebek bekleyen çiftimiz şimdilerde yaz tatillerinin keyfini çıkartıyor. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan oyuncu tatile gittiği anları takipçileriyle paylaştı. Fotoğraflara şöyle bir bakalım. Sahnedeki başarıları, özel hayatındaki cesur adımları ve 7 evliliğiyle sık sık gündeme gelen Seda Sayan bu kez dudak uçuklatan mal varlığıyla konuşuluyor. Gayrimenkul yatırımlarına ağırlık veren Sayan'ın kirada bulunan gayrimenkullerinden aylık kira gelirinin yaklaşık 500.000 TL'den fazla olduğu öne sürülüyor. Maşallah. İngiltere'nin başkenti Londra'da ve Amerika'nın gözde şehirlerinden Miami'de evleri bulunan Seda Sayan'ın Bodrum'da da 3 lüks villasının olduğu ve sanatçının sadece İstanbul'da 30'a yakın daire ve dükkanı bulunduğu ifade ediliyor. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.